Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> G T A beş oynayacağız. Yani G T A beşin bir çakmasını oynayacağız. Canım var. Bir saniye, hemen bir göreve girdim arkadaşlar. Onu yapmam lazım. Bu B F arabası değilmiş. Bize turuncu araba lazım. Şurada olur mu? Bakalım, yok. Marka var arkadaşlar. O markanın arabasından lazım bana. O Samet mesaj atıyor. Tamam, vallahi da buldum, arabayı buldum. Ama dur, ilk önce şu arabayı patlatmam lazım bir. Arabadan çıkalım. Araba patladı. Arabamıza bindik. Tamam. Varış noktasına ulaşın diyor. Şuradan varış noktasına ulaşalım. Gördün mü drift'i? Buradan şöyle bir dönüş. Ve geldik. Arkadaşlar bir tane daha araba bulacağız. Öyle üç araba bulup her yere girip arayacağım. Bakalım neredeler? Lan gerizekalı, önüme niye kırıyorsun? Burada çok güzel bir manevrayla hemen.
Bunu da aldık. Tamam. Hemen varış noktasına ulaşıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <clears throat> F C Aa, harbi FIFA oyunu atabilirim şu anda. İsterseniz ama otuz beş geçiyor. Geride de ha, tamam. Bugün değil de yarın okullar tatil olursa da Ahmet ne yapar? Yarın okullar tatil olursa yarın video gelebilir arkadaşlar. Lan varış noktası nereye gösteriyor bu? Bir saniye. Ha, burasıymış. Tamam. Tamam. Şimdi. Aha vallahi da buldum. Lan oğlum bulmuştum arabaya. Araba gitti. Şimdi bir daha araba arayacağız. Dur bir dakika. Şuradan şöyle bir dönsem. Gitsem. Şuradaki arabaya bir daha binemiyorum. Onu az önce denedim de olmadı. Samet bir şey yazdı, ona bakmam lazım da. Arkadaşım arkadaşlar. Kendisi can dostumdur. Hemen şöyle uf drifte gördün mü? Koş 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 şunu al öyle dön. Hop şöyle abisi. Şöyle şöyle. Koş koş koş. Araba gel buraya. Hoppa. Arabadan. Bu da bitti. Hemen şimdi bunu varış noktasına götüreceğiz. Şöyle. Hop. Yolda giderken bile drift edebiliyorum yani arkadaşlar. O kadar mantıklı.
Çok güzel. Dön şuradan helalsin. Dur şuradan şu çelik yeleği almam lazım. Ha, çıkarsam şey olacak. Tamam. Tamam. Attım drift şuradan. Lan. Çık şuradan araba, araba çık. Tamam. Arkadaşlar sesim biraz gelmiyor olabilir. Hop. Şuradan gitti. Lan. Lan. Araba verin lan bana. Dur şu arabayı çalayım da adam akıllı araba buluruz sonra. Aha şunların arabasını çalacağım. Gelin lan buraya. Hop, bu bir. Hadi oğlum öl. Öl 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 öl. Ölsenize ölsenize lan. Öl öl öl. Öl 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 öl. Ölmüyorlar lan. Abi ölmüyorlar bunlar. Ölmüyorlar abi. Gördünüz abi ne? Aa, hocam ölmüyorlar abi. Gördünüz, siz de gördünüz. Neyse. Nüfusu sponsorları yapmayacağım. Ha, güvenli bölgeden ayrıldım. Şu ne abisi? Şu an aramadan kaç. Ha. Dur lan şu araba, araba şu araba bana lazım. Eyvallah reis, arabayı bana saldın tabi. Şimdi bu arabayla hemen görevimi yapalım. Yok ya, göreve gerek yok şu anda. Suç falan işleyelim. Hop şöyle döndük. Aha vallahi da şuradaki tırı çalalım. Tırı patlatacağım sonra arkadaşlar. Patlatma. Kaçak tır arkadaşlar bu. Her şeyi ezip geçeceğiz arkadaşlar. Ya. <clears throat> Arkadaşlar Castilla diye bir adam var işte bu oyunda. Sizi arıyor. <clears throat> Woohoo. Sizi arıyor arkadaşlar bu adam. İşte şuradaki iş merkezine gidiyorsunuz. Oradan bir şeyler falan, görev falan veriyor ama ben yapmıyorum genellikle. Yok lan, bu araba da çok kötü. Araba, araba lazım bana. Anananananananan.
Fuş. Araba ters çevrildi. Geri sekiyor. Bana vuran araba geri sekiyor arkadaş. Hop şöyle seni şöyle bir uçuralım. Gel lan buraya. Aa. Uçun oğlum. Da bana araba bulun. Arkadaşlar iki saattir araba arıyorum. Araba falan yok burada. Tam akıllı. Bak mesela şunu alabilirim. Dur. Dur şunun tekerlerini patlatmam lazım. Patlamıyor lan tekerleri. Tekerleri sıkacağım. Allah'a şükür patladı. Tamam. Oo, bir tekeri daha var. Ha ben bununla uğraşamam tabii. Hemen şuradaki arabaya atlayıp kaçacağım. Aa! Hop. Bununla uğraşamam şimdilik. Şimdi var mı görev? Hmm. Yasa dışı mallara mı gireceğim? Ne yapmam lazım benim? Buradan dönüyoruz. Tamam. Ha, Castilla ile konuşacak. Castilla bize iş verecek. Oho. Castilla bize vermeden önce şu arabayı bir... Tamam, çok güzel. Castilla'ya gidene kadar da araba patlayacak. Bu sayede arabayı da yok etmiş olacağız. Oo, polis memuru var. O keşke görevde olmasam var ya, bu polis ezecektim direkt. O M P'yi ver bana. O M P'yi.
Welcome, partner. Goodbye.
Minibüsle garaja gidin.
Minibüs. Minibüs mü bulacağız şimdi? Şununla gidelim. Tamamdır, buradan döndük. Şuradan da döndük. Vallahi polis. Ee, geldik varış noktasına geldik abi. Oo. Korumaları öldürün diyor. Bir dakika. Çelik zırhı alacağım gibi. Şuradan sniper'ımı ver bana. Bir saniye. Vur kaç taktiğini kullanacağım arkadaşlar. Tamam. Gitmedi. Ha, olmuyor. Şeyden olmuyor. Benim çatı veya başka bir yere çıkmam lazım. Bunu görebileceğim bir yer. Şunun üstüne çıkarsam. Dur ha. Zannettim bana ateş ediyorlar.
Tamam, kapat yeter oğlum.
Tamam az bir dur. Ha. Lan. Polis niye geliyor? Polis geliyor ha. Arkadaşlar adamları öldürdük. Şu anda belirtilen yere gitmem lazım.
Ay ay. Canım çok sıkılıyor. Neyse. Lan dur. İçindeki adam çıksın diye yapalım arkadaşlar. Yoksa ben niye yapayım böyle bir şeyler yani. Arkadaşlar yine grup öldüreceğiz herhalde. Buradan dönüp diyeceğim. Biliyorum yanlış yoldan gidiyorum ama bilerek yapıyorum bunu. Çünkü rakibimizin bizim ne zaman geleceğimizi bilmiyor. Biliyorsa da ne zaman geleceğimizi anlayamaması için ara yollara başvuruyoruz. Polis arabalarına sıkacaktım ya. Arkadaşlar yolda birilerine sıkmayı çok seviyorum ben. Geldik baba varış noktasına. Dur. Korumaları öldürün. Ha. Dur, arabayı kendime siper edeceğim abi.
Kaçmam lazımdı. Ve araba patlarsa çok kötü olacak. Arabayı da patlatmamaları lazım. Bana yeni araba lazım. Minibüsü çalıp garaj diye bir yere götüreceğiz yine. Hayır, kabul etmeyeceğiz. Şöyle. Ha, karşıya. Ve dünyanın en iyi insanı benim galiba. Vuramadım. Getirdik kardeş. Sonra bir varış noktası daha. Kardeş bu araba benim oluyor. Benim. Başka da araba gelmiyormuş. Yani adam akıllı araba gelseydi. Bunu alırdık tabi. Şu arabayı almam lazım benim.
Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi annem aradı da ona baktım. Aa, adamları arkalayacağım. Bir söyleyeyim arkadaşlar. Arkalayacağım. Şu taraftan gideceğim de. Abi çık şuradan.
Ben duşa gidiyorum ha.
Abi bana niye ateş ediyor polisler?
Sen de namazını kıl, dersen git.
Ya sus da. Arkadaşlar araba takılı kaldı. Ben şuradan bir çıkayım çünkü araba patlayacak. Arkadaşlar çünkü aynen öyle araba patlayacak. Gördüğünüz gibi araba patladı. Ben buradaki arabaya bineceğim. İnşallah polisler buradaki arabayı da patlatmazlar. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar polisler arabamı patlattılar ya. Başka bir yüzünden. Neyse bunu kendimize siper edeceğiz ve adamları arkaladık. Normal insan olsa direkt adamların önünden gidecekti ama ben çok zeki olduğum için. Aha şu an şu an şuradalar, tamam gördüm onları. Onları bir gördük. Ver bana sniper'ımı abi. Sniper'la ben burada tek iki vuruşta indireceğim şunu. Bir. Lan. Aa yakın mesafe değil. Yakın mesafe lazımdır bize. Biraz yani fazla değil. Oha arabanın canı gitmiş var ya, beni patlatabilirler. Arabadan kaç. Araba patlasın. Arkadaşlar görevi saymadan neden olduğunu ben de bilmiyorum. Dur şunu da öldürmem lazım benim. Tamamdır. Bunlar beni öldüremezler arkadaşlar. Bulamazlar da zaten.
Neyse ben burada polislerden kurtulma yolunu buldum. Yollarda çok dönerseniz, yani çok böyle aralara girerseniz polis sizi bulamıyor. Mesela bak girdiğim yere bak. Lan tutukluyor beni. Tutuklayamaz. Tutuklayamaz. Lan. Yapma. Geri döndüm. Hadi. Hadi. Hayır ya, yine yakalandık abi. Ay, her yerden polis çıkıyor. Bunun bizim arkamızdan gelecek hali yok ya. Abi girdiğim yere bak ya. Oraya bile polis giriyor yani. Bu kadar saçmalık olamaz. Bekle şimdi ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. İşte şimdi onu buraya soktuk ya. Oradan çıkamadan biz gideceğiz. Karşıdan geliyor. Çabuk şuraya dönün. Şuraya şuraya. Çok güzel. Bir yandan da haritadan polis oha, arkamıza geldi. Ne ara geldi lan? Dönün şuradan. Çok güzel. Sakin ol. Ben de, ben de, ben de. Geliyor arkamızda. Biliyorum. Hop şu tarafta sağımızda, tamam gördüm onu. Hayır hayır. Hayır. Çabuk çabuk çabuk. Tamam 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 kurtulduk kurtulduk. Kurtulduk. Hop seni şu taksiye çarptıracağım. Çarptırmadık. Gel abisi. Gel abisi. Hop. Şuradan seni bir şöyle katakulliye soktuk. Hop. Şimdi polisi şöyle bir sağ bir sol yaparak atıyorum. Gelsin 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 gelsin. Sakin sakin, ben de ben de ben de ben de sakin. Lan oğlum sıkmayın. Arabaya sıkıyorlar. Oha oradan da polis gelmesin yani. Arkadaşlar polisten kurtardık ve arkadaşlar hepinize görüşürüz dileklerimle artık burada bitsin dedik. Hadi görüşürüz.